Şerbeti soğumaya bıraktım patron.
Efendim öğretmenim.
Ay, hı?
Sen miydin Azmi? Ay, kabus görüyordum. Bu ses de ne? Bunlar İstanbul muhafızları.
Patron, çok güzel kaçıyorlar. Hadi daha yakından bakalım. <laughs>
<laughs> Hadi gel bakalım Azmi.
Gürgen, Azmi.
He? Ali, senin ne işin var burada?
Kraliçe arıyı serbest bıraktım.
Ne?
<laughs> Mehmet, sıra sende.
Olamaz.
Patron, vız vızı yakaladılar.
Vız vızı yakalasalar da bizi yakalayamazlar.
Seni biz yakalamayacağız Gürgen.
Arılar yakalayacak.
Arılar mı?
Ay, ay, ay patron.
Azmi, arılar!
Bakın Gürgen'le Azmi oradalar.
Olamaz. Sanırım geç kaldık. Hadi.
Aa, yine mi?
Olduğum yerde kaldım. Bu ne böyle?
<laughs> Şunlara da bak patron. Nasıl da şaşkın şaşkın bakıyorlar.
<laughs> Ne oldu çocuklar? Pek bir telaşlı geldiniz. Yoksa bir şey mi yapıyorum sandınız?
Yapmıyor muydun sanki?
Olur mu öyle şey Mehmet? Alt tarafı çeşmeden biraz su alıyorduk. Siz gelmeden planıma başlar mıyım ben? <laughs> Siz de geldiğinize göre ben de artık başlayabilirim. Ha bu arada benden size bir tavsiye. Elinizi yerlere koymayın.
Niyeymiş o?
Her yerde yapıştırıcı var da ondan. <laughs> Yine tuzağıma düştünüz. Bu sefer kurtulamayacaksınız. <laughs>
Ha? Eğer Gürgen'i biraz oyalarsanız bizi kurtarabilirim.
Şşt, Gürgen, baksana.
Yine ne var?
Buraya ne yapacaksın?
Önce burayı muhteşem icadım Şemsiye 532 ile şemsiye şekline çevireceğim. Sonra proje ödevimden tam not alıp tarih dersinden geçeceğim ve astronot olacağım. <laughs> Anlatırken iştahım kabardı Azmi. Bir an önce işe koyulalım. <laughs>
Bence de patron.
Ne?
<laughs> Oh!
Ay.
Ay, oh, kafam! Ay.
Ay, biliyordum sonunda böyle olacağını. Tarihi yapıtlara zarar veriyoruz diye başımıza taş yağıyor patron.
Saçmalama Azmi. Seni bilmem ama beni hiçbir şey durduramaz.
Şuna bak, hem tarihe zarar veriyor hem de zevksiz. Şemsiyeye dönüştürmek de nedir?
Zevksiz mi? Madem sevmedin sizi de şemsiyeye dönüştüreyim de görün siz. Azmi çabuk icadı getir bana.
Patron.
Ne var Azmi? Azmi! Azmi! İcat nerede Azmi?
Bunu mu arıyordunuz?
Aa.
Sen nasıl buradan kurtuldun da oraya çıktın? Sana Elif'i ayrıyetten bağla dedim değil mi?
Demedin ki patron.
Ne? Olsun. Her şeyi demem mi gerekiyor?
Tartışmayı bırakın da poz verin. Peynir.
Peynir.
Harikasın Elif.
Çok iyi iş çıkarttın.
Çok da abartılacak bir şey yapmadım canım. <laughs>
Aa, bakın yağmur bulutları geliyor.
Yine çok şanslısın Gürgen. Birazdan yağmur yağacak.
Hayır! Islanmaktan nefret ederim! Nefret ederim! Azmi! Sen niye alt kısımdasın Azmi? Islanıyorum burada! Azmi! Yine mi siz? Sürekli sizinle karşılaşmak zorunda mıyım ben?
Hı? Ne? İşte amacım buydu Elif. <laughs>
Olamaz, tuzağa düştü.
<laughs> Oldu bile. Şimdi dönüştüren 27 ile bu zavallı postaneyi bir sirkeci dükkanına dönüştüreceğim. Sizi de dükkanın açılışında kullanmak için balona çevireceğim.
Ha? Ne?
<laughs>
O nasıl olacak patron?
Muhteşem icadım sayesinde istediğim her şey icadın içine koyduğum öze dönüşür.
Ha. Gerçekten dahice patron.
<laughs> Ne sandın?
Duydunuz mu arkadaşlar?
Bu iş kolay olacak gibi. Nasıl olacak o?
Senin sayende Ali.
İşte başlıyoruz. <laughs>
<laughs>
Ay, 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 ay. Bunlar da nereden çıktı Azmi?
Ha?
Ay, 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 ay,
Bilmiyorum ki patron. Ha? Ay.
İşte bu.
ay, ay,
Dikkat et patron.
ay.
Bu işi sen tamamla Azmi.
Hemen patron. Ay, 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 ay. Pa- pa- Patron. Çok özür dilerim patron. Ne yaptım ben? Kendi ellerimle patronumu miskete çevirdim. Niye gözünü öyle yapıyorsun patron? Korkma. Kurtaracağım seni, korkma.
Bir fikrim var. Herkes ağa bağlı ipe tutunup üste çıksın. İpi kancadan kurtarıp kurtulabiliriz.
Harika bir plan Elif.
Ha? Nereye kayboldu bunlar?
Bizi mi arıyordun Azmi? Buradayız. Bu seferki oyunu siz kazandınız.
Çok iyi atıştı Ali.
Bak Azmi, bir şeyler oluyor.
Ne oluyorsa bütün müşterilerimiz orada patron.
Hadi gel bakalım.
1, 2, 1, 2, 1, 2.
Şimdi ne yapacağız?
Ben pencereleri sökerken sen de içerideki malzemeleri taşırsın.
Tamam. Umarım bizimkiler Gürgen ve Azmi'yi yeterince oyalar.
Yeni numaramız balona kalem batırma. Bakalım bu sivri uçlu kalemler balonu patlatacak mı?
Ne? Yine mi siz? Ne yapıyorsunuz burada?
Merhaba Gürgen. Azmi, numaramızı izlemek ister misiniz?
İzleyelim patron, ne olur ne olur.
İşimizin başına dönmeliyiz Azmi.
Ama patron, herkes burada.
Haklısın Azmi. İzleyelim de daha iyisini biz yapalım. <laughs>
Nerede kalmıştık?
Eski haline döndü.
Güzel iş çıkardık.
Birazdan zabıtalar da gelir.
Zabıtalar mı?
Evet, böylece tekrar deneyemezler.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Heh, ben daha iyisini yapardım.
Gösterimiz bu kadardı. Hepinize teşekkür ederiz.
Hadi Azmi koş, yerimize geçelim.
Ne yaptınız? Plan tıkır tıkır işliyor.
Hadi gelin.
Hı? Nereye?
Gürgen ve Azmi'yi seyretmeye.
Azmi, ne olmuş burada?
Bilmiyorum patron.
<laughs> Ne oldu Gürgen?
Siz! Bu işin altında da mı siz varsınız?
Patron, bizi oyalamışlar. O sırada da dükkanımızı sökmüşler.
Yeniden yaparız Azmi. Bu defa bizi alt edemeyecekler.
Gelin bakayım buraya.
Kaç Azmi, kaç!
Ha. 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 Ha.
<laughs> Ne oluyor Azmi? Müzik neden durdu?
Bilmiyorum ki patron.
O zaman kontrol etsene. Nerede kaldı bu Azmi? Bir işi de çabuk yapsa şaşırırım zaten. Of Azmi, of! Azmi! Nereye kayboldun yine Azmi?
İşte bu kadar. Mehmet! Elif! Zeynep! Uyansanıza hadi! Hey!
Ali, ne oldu burada böyle?
Sonra anlatırım. Şimdi Gürgen ve Azmi uyanmadan bu işi halletmemiz lazım.
Aklımda bir plan var. Şimdi görür onlar.
Siz hangi arada oraya geçtiniz? Çıkarın bizi buradan. Esas sizin burada olmanız gerekiyordu.
Diğer arkadaşınız nerede?
Ali, biraz müzik mi dinlesek?
Hepinizi mahvedeceğim. Hepinizi.
Hayatım boyunca kemençe görmek istemiyorum.
Çöpe bir şey attı.
Kemençe bu.
Kemençe mi?
Hadi Azmi, al şu balyozu da işe koyul.
Ay, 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 sen de bana yardım etsen. Ha.
Sus Azmi, ben seni koruyorum. Bak hem ben sana hala kızgınım.
<laughs> Patron, kemençeyi niye attın ki? Ne güzel horon tepiyorduk.
Hadi başla artık.
Durun, indir o balyozu yoksa...
Yoksa ne? Hayır, hayır! Bırak o kemençeyi! İyi de sen çalmayı bile beceremiyorsun ki. Şimdi sıra bende. <laughs>
Sıra mı? Ne sırası?
Çabuk! <laughs> Bırak! <laughs> O <laughs> balyozu!
Azmi şunların haline bak.
Sen de duydun mu?
Ses alt kattan geliyor. Hadi.
Diğer ikisi nerede acaba? Al bakalım. <laughs> Heh, Zeynep de Mehmet de geldi.
Bırak o balyozu Azmi.
Size ne oldu?
Şimdi görürsünüz siz.
Bırakmayacağım işte, bırakmayacağım.
Kemençe, Zeynep. Çal!
<laughs>
Gülme krizine girmişler.
Bak onda da başladı. <laughs> Azmi, maskeni mi çıkardın Azmi?
Hayır patron, baksana çok komikler. <laughs>
<laughs>
Zeynep, bana güven.
Ay, ay. Şu Mehmet'in haline bak.
Konuşamıyor.
<laughs> Eyvah.
Havşam. Dur, dur. Zeynep, çalma şunu. Yeter.
Çok yoruldum.
Yeter, dur artık. Çalma ne olur.
Biraz daha sabret Zeynep. Polisler gelmek üzeredir.
Odadaki gaz tamamen temizlendi mi?
Evet, neden?
Gürgen'e baktıkça gülmek istiyorum da.
Oh, tam zamanında.